Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bir süredir birlikte oldukları iddia edilen Serenay Sarıkaya Umut Evirgen aşkı belgelendi. İkili Evirgen'in sahibi olduğu mekanda samimi şekilde eğlenirken ilk kez görüntülendi. İşte o görüntüleri sizler için tüm detaylarıyla sunuyorum arkadaşlar. Yeni magazin haberleriyle yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.